Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videoda kimya, kimya teknolojisi öğretmenlerinin MEB Akademi giriş sınavında çözecekleri soruların konu dağılımı ve soru sayılarını aktaracağım. Sevgili arkadaşlar, konu soru dağılımına geçmeden önce kimya öğretmenlerinin tercihlerde kullanacağı puan türünü söylemek istiyorum. Kullanacağınız puan türü meb ags P2, branş kodunuzda 07. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar, kimya öğretmenlerinin tercihlerde kullanacağı puan türü meb ags P2, branş kodu 07. Şimdi konu dağılımlarına bakalım. Biliyorsunuz AGS'de toplam 80 soru var. Alan sınavında da ÖABT'de de toplam 50 soru var. Sevgili arkadaşlar, puanınız hesaplanırken AGS'deki 80 soru %50 ağırlıklı olacak. ÖABT'deki 50 soru yine %50 ağırlıklı olacak. Ve şunu da unutmayın, AGS'de 110 dakika, ÖABT'de toplam 90 dakika süreniz var soruları çözmek için. Gelelim konu başlıklarına. Sevgili arkadaşlar, AGS'de toplam 80 soru çıkıyor. Bunlar sözel yetenekten 15 soru, sayısal yetenekten 15 soru, tarihten 10 soru, Türkiye coğrafyasından 8 soru, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'nden 24 soru, mevzuattan 8 soru. Ve bu ana başlıkların alt başlıklarını da, yani Türkiye coğrafyasından hangi konular var, tarihte hangi konular var, bunları ayrı bir videoda inceledim. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve YouTube kanalımda eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi ve mevzuat konularında konu anlatım ve soru çözüm videolarını da bulabilirsiniz. Şimdi gelelim öğretmenlik alan bilgisi testinde hangi konulardan kaç soru var? Temel kimya 16 soru, analitik kimya 10 soru, anorganik kimya 8 soru, organik kimya 10 soru, fiziko kimya 6 soru. Toplam alan sınavında 50 soru var. Sevgili arkadaşlar, meb AGS ile ilgili genel bilgileri ve ayrıntıları ilgili oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.